Senin için değil bu yaz Ben bahtıma yanıyorum Senin için değil bu yaz Ben bahtıma yanıyorum sana değil bu gözyaşım aşkımıza ağlıyorum Sana değil bu gözyaşım aşkımıza ağlıyorum Doyamadan bitti diye yalan olup gitti diye ben ne sana ne kendime aşkımıza alıyorum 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 o günlere yanıyorum o tertemiz sevgimize aşkımıza alıyorum alıyorum yanıyorum o tertemiz sevgimize aşkımıza ağlıyorum ne gidişin umurumda ne dönmeni bekliyorum ne gidişin umurumda ne dönmeni bekliyorum El diline düşürdün aşkımıza ağlıyorum El diline düşürdün aşkımıza ağlıyorum Doyamadan bitti diye yalan olup gitti diye ben ne sana ne kendime aşkımıza ağlıyorum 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 o günlere yanıyorum o tertemiz sevgimize aşkımıza ağlıyorum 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 o günlere yanıyorum o tertemiz sevgimize aşkımıza ağlıyorum.